Merhaba arkadaşlar, ben Metehan ve bugün sizlerle birlikte e, Ben ve Ed diye bir oyun var. E, onu oynayacağız. Yani bu birinci bölümü. E, zaten bu da haftalık yayınlanacak. Ya onu da söyleyeyim yani. Aa, ben bunu şey yapmıştım. Aynen, bu daha yeni oynamıştım. Evet, şimdi burada şey oyunu anlatıyor yani işte. Şimdi ben ikinciyi seçeceğim. İkinciyi ee, de oynamıştım. Ee, üçüncüye daha sıra var. Ee, üçüncüye geçmiyorum. Ee, ona aslında üçüncüye mi geçsek? Ama ikinciye, ikinci daha mantıklı. İkinciye geçelim. Neyse, ikinci daha mantıklı. Gerçi ben bunu oynamıştım da bayağı zorlu bu. Çok sıkıntılı yani. Biçme makineleri var. Kesiyor yani. Çok sıkıntılı yani. Ben çok zorlanmıştım bunda.
Arkadaşlar sizin için üçüncüyü de oynayayım mı? Bak, bakın arkadaşlar ikinci zordu. Üçüncü zaten büyük ihtimalle ikinciden daha zordur. Üçüncü de dördüncüden zordur. Dördüncü de beşinciden zordur zaten. O yüzden bence sıkıntılı yani. Ama bakalım deneyeceğim. Arkadaşlar kesiyor, biçiyor yani. Bir makineler var ikili. Dönüyorlar. Ne olacak? Arkana bakma diyor. Oradan şey mi gelecek? Eyvah eyvah. Koş. Hiç arkana bakmadan koş. Ortala yap. Eyvah eyvah eyvah. Beni yiyecekler valla. Koş lan koş. Oy ezdiler beni. Lan. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz oğlum? Oy. Eziyorlardı beni. <laughs> Lan. Kesecekler beni. Burada da kesiyorlar. Lan bir durun da. Aa, kesiyorlar beni. Çok fazla, çok kötü. Neyse. Ulan ne yaptınız arkadaşım siz burada? Bir, beni biçiyorsunuz. Ya biçme makinesi miyim? Allah Allah. Beni biçtiler mi lan? <laughs> Bunlar ne? Oy, tam şeyinde durdum ha. Tamam, burada dursam çarpar mı ki? Evet çarpıyormuş. Biraz daha şeyinde durmam lazım. Benim bir daha mı geride başlamam lazım? Aa, ben bilmiyordum onun böyle olduğunu. Ben biraz daha onun yakında başlarım diye düşünüyordum. Olmamış. Gerçekten üçüncü zor ya. Gerçekten üçüncü çok zormuş.
Lan bir dursana. Bunlar da aşağı gidiyorlar, hep kayıyorlar aşağı. Of, biri bir yan tarafta çarptı bana bayağı. Ben bunu yapamayacağım galiba sanırım. Geri dönebilir miyim? <laughs> Oo, dönersem çok kötü çarpacaklar bana. Dönmek istemiyorum ama. Ben bu ikinci, üçüncüyü nasıl geçeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Bana tavsiye verir misiniz? Verin bana <laughs> ne olur tavsiye verin. Kaldım buralarda valla. Şimdi ben ne tarafa geçsem bunlar bana çarpmayacaklar ki, ben ona göre bir yol seçeyim. Şuraya geldiğimde çarpıyor mu? Yok, çarpmıyor. Güzel. O zaman ben yine köşelere gideceğim. Ama niye çarpıyor anlamadım ya. Allah Allah. Üf. Yani bunlar da var ya. İnadına zor <laughs> yapmışlar. Allah'ım ya, sinirim bozuluyor şimdi, sinirim bozacaklar. Sinirleneceğim vallahi bayağı. Şu an içimde ufak bir sinirlenme var maalesef. Uh, lan dur bir. İşte tamam, en, en, en son buraya geldiğimde çarpmamıştı. Tamam. Buraya geldiğimde mi çarpmıyor? Evet, bu biraz böyle bir şey. Ama ben herhalde en uçlarda falan mı durmam lazım? Bunlar niye böyle? Sabit kalsanız yukarıda niye bunlar böyle dönüyorlar şey gibi? Çarpıyor mu? Ama niye çarpıyor anlamadım ya. Parçalandı vallahi. Yere düşerek parçalandı. Neyse, Bismillahirrahmanirrahim diyeceğim. Hadi bakalım, inşallah geçeceğiz. <laughs> Geçmem lazım orayı. Çok sinirim bozuldu benim oraya. Kafamı taktım ben oraya. Geçeceğim ben artık orayı. Ama sürekli çarpıyorlar, düşürüyorlar. Ben oranın bir bug'ı da yok ki geçmek için. Nasıl geçeceğim ben orayı? Birinciyi geçe geçiyorum. Ben inanamıyorum ya. <laughs> Yine düştüm. Heh. Lan dur. Heh. Lan bunlar da var ya. Şuraya geçtiğimde çarpıyor mu? Çarpmıyor. Peki ben ne kadar hızlı gitmem gerekiyor? Dur. Oy. Ne yapmam gerekiyor? Kafamı çıkaracağım. Bana bunu yaptıramazsın ama. Ben niye yetiştiremezsem?
E, ne yapacağım? Kafamla mı gideceğim buraya? Lan. İnşallah düşmem lan. Dur. Ha tamam. Oh. Ne bu ne? Lan o makinalarınızı bir çıkarmayın kardeşim ya. Niye çıkarıyorsunuz o makinalarınızı? İki tane biçme makinesi var. Biçiyorlar bizi. Allah Allah. Lan bunlardan yine mi var ya? Üf. İnsana gına getirirsiniz yemin ederim. Ha. Yine mi kafamı çıkaracağım? Ha. Peki bunda yine checkpoint var mı? Var. İyi. Tamam güzel. Bunu sevdim. Şansım dönüyor galiba. Lan bir dakika. Ha bundan yine varmış. Bunlardan yine var. Oh ikili bu sefer. İkili bu sefer, ikili bu sefer, ikili bu sefer. Oy. Bunun ortasından gitsem ne olacak? Yine beni düşürürler mi? Oy. Ezer, eziyorlar beni. Heh. Lan yine kafamı çıkaracağım ben burada ya. O arkadaşım var ya. Ha yine bana onu koymuşlar kafamı çarparsın falan diye. Yemezler ama bu sefer yemeyeceğim. Lan. Oy. Ulan o kadar geldim oraya. Yaptığımız harekete bak. Onu oraya geçmek kolay mı lan? Lan. Uy. Lan çarpıyorlardı bana. Neyse bunu vallahi zor geçtim. Ah, neyse bunu yaptım. Oh lan sonunda. Lan bir çık şuradan. Lan sinirimi bozuyor benim. Ha. Tamam. Ulan buranın daha aşağısı mı var? Oy, aşağı kadar ikili bıçak bir de. Hareketlere bak sen. Lan var ya. Beni biçtiler. Öldüm ben. Diyor. Allah checkpoint'e kadar bununla gideceğim. Yapacak başka çarem yok. Beni biçmeyin. Sakın biçmeyin beni. Lan var ya. Küfür ettireceksiniz adama şimdi. Tövbe estağfurullah ya. Sen ne yapıyorsun lan orada? Kamera, kamera gibi dolaşıyorsun bir de. Kameraman gibi. E şunları şöyle atlasam olmuyor mu? Olur herhalde. Oy burası çok ters. İnşallah buradan düşmem. Düşersem çok fena sinir krizi geçiririm. Karım dağıtırım ortalığı. <laughs> Oy kestiler beni valla. Yine kestiler beni.
Lan bir dursaydınız da. Vallahi hareketlere bak ya. Yazık. Lan lan. E düşersin tabii. Hiçbir şeyin yok ki. A- ayağın kolun gitmiş. Sadece şeyle gidiyor. Yani uyu bacak gitti. Diğer kol, iki kol, bir kolumuz. Lan ben bunu yapamayacağım herhalde. Şöyle atlasam mümkün mü ki atlamam? Yok, mümkün değil. Çok uzak. Lan. Lan büyük ihtimalle burada iki buçuk saatimi ben harcayacağım sanırım. Öyle geçeceğim. Yani çünkü öbür türlüsü mümkün değil galiba. Lan var ya. Onlardan kurtulmaya çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun lan orada? Kameraman gibi çekiyorsun beni. Lan oraya yetişemiyorum bir daha. Olmuyor. Neyse. Oraya yetişip oradan koşamaz mıyım acaba? Ben başka yöntemler bulmaya çalışıyorum da çok zor ya. Aşağısı ikili zaten. Oraya geç <laughs> geçene kadar sonra zaten tekrar e, sıkıntı yaşayacağım. E şunları tekli koymasın. Tekli koysalardı daha mantıklıydı bence. Lan var ya, düşüreceksiniz adamı aşağı. Neyse buraya tek kadar tek buraya kadar tek parça geldim. İnşallah bundan sonrası artık faciayla sonuçlanmayacak. Rahat olacağıma inanıyorum. Düşme lan. Ha, düşersen var ya, uy, fena oluruz ha. Lan gitti aşağı. Düşme dedim, düştükten iki da-, düşme dedikten iki dakika sonra düştük. Ulan bu da benim videomu çekiyor ya. <laughs> Lan var ya, sanki burada komedyenlik yapıyoruz biz. Ulan bunu kim yapar zaten? Aklı başında olan bir insan yapar mı? Gerçi bu insan değil, zombi de yani. Yapılmaz yani bu. Yani ben yapmazdım yani bunu. Yani ah, gelebiliyorum buraya kadar. İyi, süper. Lan sakın düşme. Sakın düşme, vallahi şey yaparım. Sinir krizi geçiririm. Lan var ya. Lan. Üf, lan var ya. Tövbe estağfurullah. Lan oraya düşmeyecektin arkadaşım. Gidecektin şuraya düşecektin. Orada bir tane platform var sana yakın olan. Oraya düşecektin. Hiç oraları gelmeden. Lan dur bir dakika. Oraya geçiyordum ben, dur bir dakika.
Lan var ya. Lan var ya. Bunlar da var ya, bir dursanız bir yavaş yavaş geçseniz. Bu ne hız arkadaşım. Allah Allah. Lan sakın. Sakın vallahi küf-, küfür edeceğim şimdi. Tövbe estağfurullah. Ezan okunuyor zaten. Lan burada var ya bir buçuk saatimi geçireceğim en az herhalde. Lan. Ha, aynen böyle gitsek keser mi ki? O altta bıçak var, kesiyor galiba değil mi? Kesiyor. Altta gezen iki tane bıçak. Kafayı niye çıkardık? Oy, çok riskli şu an. Çok riskli. Düşmemek için elimden geleni yapmam lazım. Lan düştüm ama. Ama sonuncuya gelmiş. Of. Sinir stres sahibi olacağım bu oyun sayesinde sanırım. Yine düştüm. Bunu daha da kolaylaştıramıyorlar mı? Çok mu zor? Çok mu zor ki? Vallahi şey değil yani. Aha. Aha. Lan. Lan. Aa, kafa, kafayla tamam. Kafayla olur mu ki? Yani düşmezsem diyecektim. Ay, şimdi ağzımı bir açacağım ben. <laughs> Ee, neyse. Bir şey demiyorum. Demiyorum. Ama sonunda dersem kusura bakmayın. Yani çünkü dedirtir yani. Dedirtir cinste bir oyun galiba bu. Yani o kadar yani zor ki yani yani bunu oynayan her, yani bunu oynayan herkes bence küfür sahibi olmuş olabilir <laughs> yani bir de sinir stres sahibi. Ben genellikle o kadar çok sinirli bir insan değilim de yani ben bazen böyle sinirlendiğimde daha böyle ne bileyim yani <laughs> anlatamıyorum. Daha böyle yani çok sinirleniyorum ama aşırı yani sinirlendim de aşırı sinirleniyorum yani o kadar öyle aşırı asabi, aşırı sinirli bir insan olmadım bugüne kadar da. Yani ol, oluyor olduğum vardı yani sinirleniyordum. Yani aşırı sinirleniyorum. Yani bazen, genellikle çok değil. Çok sinirlenmiyorum ama sinirlendim bile bayağı sinirleniyorum yani. Yani yani küfür bile edi- ediyorum yani daha doğrusu ama şimdi etmemeye çalışacağım. Ama yani bu da mümkün değil. Niye süremiyorum ben kafamı oralara <laughs> oralara ya? Tövbe. Bir saçmaladık. Heh. Tek parça buraya gelebildiğimiz zaman var ya. Oradan nasıl düşüyorsun sen ya? Heh. Oy. Ama burası çok ters, çok şey sıkıntılı bir de. Lan e, vücut da düştü, kafa da düştü. İkisi de düştü yani. Kim ikisini bir arada aldı.
Lan uy biçti biz vallahi. Lan var ya tam sonda gelmiştim. Şu aşağıdaki iki tane bıçak geçsem zaten tamam yani. Ondan sonrası eyvallah zaten yani. Problem değil de yani. Bu ne ya? Gerçekten sinirimi bozdu. Ben bu oyunu niye indirdim acaba? <laughs> Sinir stresi sahibi olmak için indirilir. Lan bir kolum gitti. Bir kolumun şeyini alacağım senden. Öcünü alacağım. <laughs> Dermişim düştüm vallahi aşağı. Of, saçmaladım ben. Ne ben oradan atlaya atlayamıyordum bir dakika. Taktım ben kafama bunu, geçeceğim vallahi. Geçeceğim lan ben. Lan var ya of. Şimdi sinirden güleceğim vallahi <laughs> güleceğim, çok sinir bozuldu. Böyle bir oyun olmaz, yok yani böyle bir şey. Lan, lan gitti kafa kafayla. Neyi kırdık lan orada? Bir şey kırıldı. Çatladı bir şey. Ben düşmemeye özen göstereceğim. Var mı? Taktım lan kafama ben bunu. Düşersem fena küfür edeceğim ama onu söyleyeyim de. Yok etmeyeceğim ama yani lan zaten şş, ondan sonra zaten checkpoint'se zaten ondan sonra eyvallah. Lan sakın sakın sakın. A- Senin <laughs> oyun gibi ben senin gelmişine geçmişine şimdi tövbesi. Ulan oraya kadar gelmiştim. Oraya kadar dayansaydım da yani. Allah Allah. Tüm vücudumuz kesile kesile geldik oraya. Kafayla beraber düştük ya. Lan bir dakika orası olmadı. Lan buraya kadar eksiksiz sıkıntısız bir şekilde geldim. Ben buraya niye geçemiyorum? Problem ne acaba? Lan senin var ya ben ne diyeyim artık ya. Allah. Yani sinirimi bozdun ya. Oy kesti bizi vallahi. Orada beklersem keserdi lan. Sen. Heh, buraya atlamam gerekiyor. Ama burası çok riskli. Buradan düşebiliyorum. Yani ben peki o bıçaklara değmemek için hangi strateji izlemem gerekiyor? Ama buradayken koşsam keser mi ki beni? Yani benim kafamı kafamdan itibaren keser. Şu aşağıdaki bir tane birli olan bıçakları geçtim diyelim. İkili bıçakları nasıl geçeceğim onu bilmiyorum. Her türlü sıkıntı yaşayacağım ama ben o konuda galiba. Ha. Lan bacağım gitti. Neyse giden sadece kolum olsun, bir şey olmaz. Lan bir dursaydın, dursaydınız ya lan.
Taktım ben kafama, bunu geçeceğim vallahi. Başlarım ben bunun gibi şeye ha. Allah Allah. Oyuna bak ya. Böyle oyun mu olur? Geçiyorum ben bunu. Yemin ediyorum var ya yani ha. Lan. Neyse şimdi ben içimden sayı sayıyorum. Ee, daha fazla böyle sinir stres sahibi olmamak için. Ee, evet galiba saymam başarısız olacak. <laughs> Lan bir bekleseydiniz da. Tövbe estağfurullah ya. Oy kafa. Ben arkadaşlar ee, geçemiyorum. <laughs> Ee, başka çarem yok. E, çünkü çok zor. E, gerçekten yirmi altı dakika olmuş. Evet. Farkındayım çünkü orası gerçekten çok zor. E, çok sinir stres sahibi oldum. E, ikinci bölümde <laughs> görüşürüz e, diyeyim. Belki bunu günlük yayınlarım. Belki. Yani belki olur yani. Neyse işte arkadaşlar. Yani görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.